Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Gökkuşağı adlı deneyimizi gerçekleştireceğiz. Öncelikle deneyimizin malzemelerini tanıtmak istiyorum. Bir adet aynamız var. Bir adet beyaz kağıdımız var. Bir adet içi su dolu yayvan bir kasemiz var. Bir de telefonumuzun cep fenerini kullanacağız. Sizce bu malzemeleri kullanarak nasıl bir deney gerçekleştireceğiz? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Şimdi elimdeki aynayı içi su dolu yayvan kaseye eğik olacak şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra telefonumuzun cep fenerini kullanarak ışığın yansımasını sağlayacağız. Ama bunun için karanlık bir ortama ihtiyacımız var. Şimdi ışığı kapatıyorum. Fenerimizi yakıp aynanın suyun altında kalan kısmına doğru tutuyoruz şimdi. Işık aynadan yansıyacaktır. Yansıyan ışığı yakalamak için beyaz kağıdı aynaya doğru tutuyorum. Bakın görüyorsunuz değil mi? Gökkuşağının renkleri kağıdımıza doğru yansıyor şu an. Net bir şekilde görüyorsunuz. Peki bu olay nasıl oluyor? Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtin lütfen. Aynadan yansıyan beyaz ışık sudan çıkarken kırılır. Beyaz ışığı oluşturan renkler aynı açıyla kırılmadıkları için farklı yerlere dağılırlar ve görünür hale gelir. Böylece ortaya gökkuşağı çıkar. Beyaz, görülebilir dalga boylarındaki tüm renkleri kapsayan renktir. Yansırken içindeki renkler de yansır. Günlük hayattan örnekler verecek olursak, prizmadan geçen beyaz ışığın renklere ayrılması, şelalelerde ve su fıskiyelerinde ışığın renklere ayrılması, gökkuşağın oluşumu da bunlara örnektir.
CD üzerine beyaz ışık geldiğinde renklerine ayrılır. Bu örnekte de gördüğünüz gibi üzerine ışık düşen sabun köpüğünde renkler oluşur.